E, e, müvekkilimiz bir kiraya veren e, olarak tarafımıza başvuruda bulundu. Kiracısının kira bedellerini eksik olarak yatırdığını düşündüğünü ve bu konuda neler yapabileceğimizi e, tarafımıza iletti. Biz de e, kira bedellerini hesap hareketlerini incelediğimizde kira bedellerinde sürekli olarak dört T L, yedi T L gibi küçük rakamların kiracı tarafından eksik yatırıldığını gördük. Bu konuyu yargıya taşıdık. İzmir e, Sulh Mahkemelerinde verilen kararda, e, geçtiğimiz ayda çıktı bu kararda. Geçtiğimiz ay verilen bu kararda kiracının kira bedellerini e, tam olarak yatırması gerektiğini, dolayısıyla tam olarak yatırmadığı kira bedellerinden dolayı da tahliye kararı e, verilmesi gerektiğine ilişkin bir karar hükmetti. E, bu verilen tahliye kararının gerekçesinde de kiracının aslında e, örnekleme üzerinden bahsediyorum tamamıyla şu an, bin T L'lik bir kira bedelini öderken e, aslında o bin T L yatırdığını düşünüyor ama bunun üzerinde banka komisyon masrafları gibi masraf kesintileri yapılıyor. Karşı tarafın eline, kiraya verenin net olarak dokuz yüz doksan altı T L geçiyor örneklem üzerinden bahsedecek olursak. E, mahkeme burada e, ve diğer Yargıtay'ın bütün kararlarında olduğu gibi kiracının kira bedelini gün, net olarak yatırması gerektiğini, yani bin T L'nin bin T L olarak karşıya geçmesi gerektiğini e, hükmetti. E, kiracılar e, burada kira bedellerini öderlerken banka komisyon masraflarını e, kesinlikle kira bedelinden düşmemesi gerektiğini ya da bir T L, iki T L, üç T L ya da yüzde yirmi beşlik bir artışımız varsa yüzde yirmi beşi tam olacak şekilde küsuratlarıyla beraber tam olacak şekilde e, kiracı, kiraya veren hesabına yatırması gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyoruz burada.
Yoksa
E, yoksa kiracının, yani burada bizim örnek sistemimiz üzerinde dört T L'ydi ama yarın buradaki çıkacak olan rakam sıfır virgül altmış beş kuruş da olabilir. Geçmiş, geçtiğimiz yıllarda biz böyle emsal kararlar da almıştık. Ya da bu yüz T L'de olabilir. Hani buradaki kısımda. Yani kiracı anlaşılan kira bedeli bin T L ise kiraya veren hesabına bin T L yatacak. dokuz yüz doksan dokuz T L yatarsa tahliye kararı çıkar. Burada o yüzden bir T L ya da yüz T L'nin hiçbir önemi yok. Buradaki kısımda sıfır virgül sıfır beş kuruş bile eksik yatırılmış olsa kiracı taşınmazdan tahliye edilebilir.
o zaman kiralı.
O zaman kiraların anlaşıldığı şekilde net, e, anlaşılan rakam üzerinden net şekilde kiraya veren hesabına yatırılması gerekiyor. bin T L ise bin T L. dokuz yüz doksan dokuz virgül doksan beş kuruş değil. Kira bedelini gününde ve tam olarak ödemek. E, dolayısıyla buradaki masraf komisyon kesintisi, banka masraf kesintisi ya da örnekleme yapıyorum yüzde yirmi beş aradaki kırk beş kuruş içinde tahliye kararı çıkabilir. Dolayısıyla aradaki kırk beş kuruş da dahil olmak üzere sözleşmeye ve kanuna göre bütün artışların net